Dervişlik der ki bana, sen derviş olamazsın. Ger ne diyeyim sana, sen derviş olamazsın. Derviş gönlü baş gerek, gözü dolu yaş gerek, koyundan yavaş gerek, sen derviş olamazsın. Dögüle elsiz gerek, sögüle dilsiz gerek. Derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Yunus Emrem gel imdi, ummanlara dal imdi, ummana dalmayınca sen derviş olamazsın. Dervişliği bize anlattı mı Yunus? Evet. Dervişlik böyle bir şeydir.
Nasıl olamayacağımızı anlattı.
Evet, <laughs> nasıl olamayacağım?
<laughs>
<laughs> Dervişliği aynen nazarda olduğu gibi dışarıdan seyrediyoruz. Dervişlik e, haktır. İslam'da bir şubedir, İslam'ın özüdür ama bütün ümmeti kapsamaz. Herkes derviş olmak zorunda değil. Herkese şamil bir şey değildir. Son derece özel bir meşreptir. Ashab-ı Suffa ile başlar dervişlik. Peygamberimiz dervişlerin de seyididir, onların da peygamberidir. Peygamberimizin ümmetinden çok özel bir sınıftır dervişler. Ben bu aşka düşeli, Allah'a bilişeli, eli yeşil asalı eve dervişler gelir. Dervişler sürer safa, hükmeder kaftan kafa. Bile gelir Mustafa, eve dervişler gelir. Dervişlik onun ümmetinden çok özel bir sınıf. Ve yüzyıllar boyu derviş olmaya çok heveslenenler var da olabilenler milyonda birdir. Yine Yunus söylesin bize. Ben dervişim diyene bir ün edesim gelir. Segirdi ben sesine vurup yetesim gelir. Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. Varıp ol düzlükte evler yapasım gelir. Altında gayya vardır, içi nar ile pürdür. Varıp ol gölgede biraz yatasım gelir. Nara gölge der isem kızmayın hocalar. Hatırınız hoş olsun, yanıp tütesim gelir. Ben günahımca yanam, rahmet suyuyla yunam, iki kanat takınam, biraz uçasım gelir. Yunus bu sözü sen egri bigri söyleme. Seni de sigaya çeker, bir Molla Kasım gelir. Dervişlik bu işte. Anlaşılmaz, bilinmez, tadı, tadılmadıkça anlat. Biz dışarıdan görürüz. Peygamberimizin deli olan ümmeti, çılgın olan ümmeti, ümmetinin içinde serden geçtiler sınıfı var ya Osmanlı askerlerinde. En önde savaşır, kelleyi verirler. Dervişler bunlardır.